Arkadaşlar merhaba. Bugün beş Kasım Salı. Hepinize iyi günler. Yine gündemle alakalı önemli haberleri, gelişmeleri bu video ile sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi yeni açıklanan bilançoları var ve bugün piyasa kapandıktan sonra da açıklanması beklenen bilançolar var. Bunlarda mesela Aygaz iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek finansallarını bugün piyasa kapanışının ardından açıklanması bekleniyor. Aynı şekilde Bizim Toptan'ın finansallarının açıklanması bekleniyor. Ford Oto'nun, Kalekim'in, Tüpraş'ın, Migros'un da bugün piyasa kapanışının ardından finansalların açıklanması bekleniyor arkadaşlar. En son finansalları açıklayan şirketlerde de sırayla sizlerle net kar ve zarar rakamlarını paylaşacağım. Mesela Anadolu Isuzu iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek finansallarını paylaştı. Anadolu Isuzu doksan altı milyon T L net zarar açıkladı üçüncü çeyrekte. Şirket bir önceki yılın aynı döneminde sekiz yüz yetmiş iki milyon T L net kar açıklamıştı. Bir önceki çeyrekte de Anadolu Isuzu yirmi milyon T L net zarar açıklamıştı. Yani iki bilançodur zarar açıklamış oldu. Aynı dönemde şirketin satış gelirleri yıllık bazda yüzde otuz bir, çeyreklik bazda ise yüzde sekiz azaldı. Coca-Cola içecek finansallarını açıkladı. Coca-Cola iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte piyasa beklentisinin hafif üzerinde beş nokta iki milyar T L net kar açıkladı. Açıklanan net kar çeyreklik bazda yüzde dört nokta dört daraldı. Net satışlar piyasa beklentisinin hafif altında kalarak otuz altı nokta yedi milyar T L olarak kaydedildi. Ancak çeyreklik bazda aynı kalmayı başardı. iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreğine kıyasla net satışlarında yüzde dokuz nokta üç daralma var. Net karında ise yüzde altmış bir nokta dört daralma var. Ayrıca Coca-Cola içecek finansallar sonrası kapa yapmış olduğu bildirimde satış hacmi yatay düşük tek haneli büyümeden düşük orta tek haneli hacim daralmasına revize edildi arkadaşlar. Diğer finansallarını açıklayan şirket Enerjisa. Enerjisa iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte piyasa beklentisinin altında dokuz yüz otuz beş milyon T L zarar açıkladı. Şirket bir önceki çeyrek on yedi milyon T L net kar, bir önceki yılın aynı döneminde ise sekiz nokta üç milyar T L net kar ile finansal sonuçlarını açıklamıştı. Yani genelde gördüğünüz gibi şirketler zarar açıklıyorlar. Galatawind, Galatawind iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte yüz elli iki milyon T L net kar açıkladı. Açıklanan net kar çeyreklik bazda yüzde yirmi daraldı. Bir önceki yılın aynı dönemine paralel gerçekleşti. iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek döneminde şirketin cirosu bir önceki yılın aynı dönemine göre de yüzde yirmi daraldı. Yani önceki yıllara nazaran finansallarda bayağı bir düşüklük var. Doğan Holding de iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek finansallarını yedi Kasım'da açıklamayı planlıyor. Koton da aynı şekilde yedi Kasım'da finansallarını açıklamayı planlıyor arkadaşlar. Diğer finansallarını açıklayan şirket İş Bankası. İş Bankası iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte piyasa beklentisinin altında beş buçuk milyar T L net kar açıkladı. İş Bankası iki yüz doksan bir milyar T L'ye ulaşan öz kaynak ve üç nokta iki trilyon T L düzeyindeki aktif büyüklüğüyle Eylül sonu itibariyle nakdi kredi hacmini bir nokta altı trilyon T L, gayri nakdi kredi hacmini de beş yüz otuz dokuz milyar T L'ye getirdi. iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz ayında geçen sene aynı döneme oranla faiz gelirleri yüzde yüz altmış dört artarken faiz gelirleri bu artışın üstünde yüzde iki yüz seksen beş olarak gerçekleşti. Aynı dönemde bankanın net faaliyet karı yüzde doksan sekiz daralarak beş yüz yetmiş beş milyon T L olarak gerçekleşti. Bankanın ekonomiye sağladığı toplam kaynak tutarı iki nokta bir trilyon T L oldu. Ayrıca bankanın toplam mevduat hacmi Eylül iki bin yirmi dört döneminde yıl sonuna kıyasla yüzde yirmi üç nokta dört artışla iki nokta bir trilyon T L seviyesine ulaştı. Yılın ilk dokuz ayında geçen seneye oranla yüzde otuz üç daralarak otuz dört nokta yedi milyar T L düzeyinde net kar elde eden bankanın sermaye yeterlilik oranı da yüzde on sekiz seviyesinde gerçekleşmiş arkadaşlar. Diğer finansallarını açıklayan şirket Türk Hava Yolları, yani bütün bilançolar içerisinde beklenti üzerinde bir net kar açıklayan bir Türk Hava Yolları var. Türk Hava Yolları iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek finansal sonuçlarında piyasa beklentisinin yüzde on bir üzerinde elli bir buçuk milyar T L net kar açıkladı. Açıklanan net kar çeyreklik bazda yüzde yetmiş artarken bir önceki yılın aynı dönemine paralel gerçekleşti. iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek döneminde gerçekleşen toplam hasılat bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde otuz bir artarak iki yüz yirmi bir nokta sekiz milyar T L'ye ulaştı. Özellikle kargo segmentinde bir önceki yılın aynı dönemine göre dolar bazında yüzde kırk yedi nokta dört oranda artış ile dokuz yüz on bir milyon dolar düzeyinde ciro elde edildi. Yolcu gelirleri bir önceki yılın aynı dönemine göre de dolar bazında paralel gerçekleşti arkadaşlar. Tofaş finansallarını açıkladı. Tofaş Oto. Tofaş Oto iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek finansal sonuçlarında piyasa beklentisinin altında üç yüz on iki milyon T L net kar açıkladı. Piyasa beklentisi altı yüz altmış sekiz milyon T L kar açıklanacağı yönündeydi. Şirket bir önceki yılın aynı döneminde iki nokta dokuz milyar T L net kar, Bir önceki çeyrekte ise bir nokta iki milyar T L net kar açıklamıştı. Operasyonel karlılık ise operasyonel giderlerin yüksek olduğu bu çeyrekte beş yüz otuz yedi milyon T L ile beklenti altında kaldı. Aynı dönemde şirketin satış gelirleri beklenti üzerinde elde edilmiş olsa da yıllık bazda yüzde elli, çeyreksel bazda ise yüzde on azaldı arkadaşlar. Ek olarak Tofaş Otomotiv, Stellantis grubu ile yaptığı yeni anlaşmayla iki bin yirmi dört iki bin otuz iki yılları arasında iki yüz elli milyon dolar tutar yatırımla yaklaşık bir milyon adet araç üretim yapılacağını kamuoyuna bildirdi. Dün de Türkiye Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği'nin paylaştığı veriler vardı. Bunları kanalda ayrıca sizlerle paylaşmıştım. iki bin yirmi dört yılı Ekim ayı otomobil ve hafif ticari araç pazarı iki bin yirmi üç yılı Ekim ayına göre yüzde dört azalarak doksan yedi bin iki yüz yetmiş dört adet oldu. iki bin yirmi dört Ekim ayında otomobil satışları bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde sekiz nokta dört azalarak yetmiş beş bin altı yüz altmış iki adet olurken hafif ticari araç pazarı yüzde on beş nokta iki artarak yirmi bir bin altı yüz on iki adet oldu. Otomobil ve hafif ticari araç pazarı on yıllık Ekim ayı ortalama satışlarına göre yüzde kırk nokta bir artmış arkadaşlar. Burada verilerde dün sizlerle paylaşmıştım. Tofaş için olumsuzdu ama Doğuş Otomotiv ve Ford Oto için veriler olumluydu. O videoyu kanaldan isterseniz izleyebilirsiniz. Enflasyon rakamları bizde açıklanmıştı. Ekim'de aylık tüfe yüzde iki nokta seksen sekiz seviyesinde gerçekleşti. Yıllık enflasyon ise yaklaşık bir puanlık gerileme ile yüzde kırk sekiz nokta elli sekize geldi. Üfe ise yüzde bir nokta yirmi dokuzluk aylık artışla yıllık yüzde otuz iki nokta yirmi dört oldu. Ana harcama gruplarında mevsimsel kalemlerin yükselişi Ekim ayı rakamları özelinde etkisini hissettirdi. Giyim ve ayakkabının yüzde on dört nokta otuz ikilik yükseliş göstermesini bu konuda örnek verilebilir. Öte yandan gıda ve alkolsüz içeceklerde yüzde dört nokta otuz üçlük bir yükseliş, haberleşmede yüzde üç buçukluk bir yükseliş, sağlıkta ise yüzde iki nokta seksen sekizlik bir yükseliş oldu. Stabil lira üfe kalemindeki baskıyı global emtia fiyatlarında desteğiyle ciddi anlamda kırarken güçlü iç talep ve Ağustos ayında kurlarda yaşanan yükselişin devam eden etkileri hala hissediliyor. Hizmet kalemi özellikle takip edilen kalemde. Hizmet kaleminde bir düşüş var. Eylül'deki yüzde dört nokta dokuzluk yükselişin ardından son veride yüzde bir nokta doksan beş bir yükseliş olmuş hizmet kaleminde. üç aylık ortalama ise yüzde dört nokta altmış üçten yüzde üç nokta seksen ikiye sınırlı geri çekildi. Özellikle hizmet kalemi piyasaların odağındaydı. En azından bunda bir düşüş olmuş arkadaşlar.
Tabii enflasyon rakamlarından sonra borsada ciddi bir satış dalgası geldi ama A B D tarafında seçimler var. Bu gece seçimler netliğe kavuşacaktır ama özellikle Trump anketlerde önde gözüküyor ve Trump'ın kazanması durumunda hem BOFA hem Citi her borsadaki yükselişi satış fırsatı olarak değerlendirmeli gibi bir açıklamaları vardı. Hem BOFA'nın hem de Citi'nin böyle bir açıklaması vardı. Küresel piyasalarda A B D tarafında bugün gerçekleşecek seçimlere yönelik haber akışı odak noktasında yer alırken dün seçim öncesinde temkinli hareketin öne çıktığı piyasalarda küresel risk barometresi olarak izlediğimiz Standard and Poor's beş yüz endeksi günü yüzde sıfır nokta üç eksi de, teknoloji endeksi Nasdaq yüzde sıfır nokta üç eksi de, Dow Jones da yüzde sıfır nokta altı eksi de, Russell iki bin endeksi de yüzde sıfır nokta dört artıda tamamladı. A B D seçimlerine yönelik farklı senaryolar öne çıksa da burada enflasyonist politikalar uygulayacağı düşünülen Trump'ın başkan kongreyi de Cumhuriyetçilerin aldığı bir senaryoda Fed'in faiz indirim alanının sınırlanabileceği ve bu görünümün risk iştahı üzerinde olumsuz etkisi olabileceği düşünülüyor. Aslında Trump bir önceki başkanlık döneminde borsa rekorlar kırıyordu. Hem bizim tarafta hem de A B D borsalarında rekorlar kırıyordu. Yani borsa ile ilgili Trump'ın çok olumlu açıklamaları vardı. Borsaya önem veriyordu ama Trump'ın dünya genelindeki ticaretle alakalı ülkelere uygulamış olduğu vergiler, tarifeler piyasalar açıkçası birazcık tedirgin ediyor gözüküyor. Böyle bir durum var. Yani Trump borsa için bir önceki başkanlık döneminde olumluydu ama şu aşamada hem dediğim gibi hem BOFA'nın hem de Citigroup'un yapmış olduğu açıklamalar Trump eğer başkan seçilirse borsa için olumsuz diye olumsuz diye yorumlar yapılıyor. Mesela dünya genelinde enflasyonun Trump kaynaklı, Trump'ın uygulayacağı politikalar kaynaklı yükseleceği yönünde bir endişe var. Tabii, tabii dünya genelinde enflasyon yüzde beşin altında, dünya genelinde enflasyon ve faizlerde yüzde beşin altı konuşulurken yani bizde gerçekten enflasyon rakamları çok yüksek kaldı. Yani faizlerin yüzde elli olması ve dokuz aydır yüzde elli olması, yatırımcıların krediye ulaşım imkanının bu kadar kısıtlı olması ve borsadaki durumu da baz aldığımızda borsaya bunların çok olumlu yansımadığı görülüyor. İnşallah önümüzdeki süreç bizler için iyi olur. Yani öyle umuyoruz. Çünkü borsa yatırımcısı faize parasını yatırmadı, dolara yatırmadı, altına yatırmadı. Türkiye'nin en değerli şirketlerine yatırdı ama bunu yaptığı için bu kadar da cezalandırılmaması gerektiği kanaatindeyim. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.